Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye güzel haber diyoruz. Çünkü emeklinin gerçekten beklediği en büyük zamları alma döneminden birisi bu dönem. Neden mi? Özellikle bildiğiniz gibi hükümet büyük bir müjde yağmuru başlattı. 3600 ek gösterge. Bunun yanında EYT başta olmak üzere. En çözülmeyecek denilen konularda ne yaptı? Güzel, evet güzel haberler ve müjdeler verdi. Birilerinin beklediğinden çok daha büyük bir müjde paketleri gerçekleşti. Bir kronik sorun daha var. 2000 öncesi ve 2000 sonrası emeklilerin özellikle maaşlarındaki bu durumlarla alakalı. Bir intibak meselesi değil mi? Şimdi hükümete sesleniyoruz. İnşallah güzel bir zam bekleniyor. Malumunuz 8500'lük asgari ücretin çok çok gerisinde kaldı emekli taban maaşı. Şimdi emekli taban maaşına 3000 TL'lik bir artış bekleniyor. Ayrıyeten emekli maaşlarının en az %50 arttırılması veya daha fazla bir yüzdeyle arttırılması da çok önemli. Aksi takdirde emekli çok geride kalacak. Ama bu seçim döneminin çok çetin bir yarış içinde olması, özellikle 3000 TL'lik bu artışın diğer maaşlarda seyyanen şekilde de gerçekleşmesiyle de mümkün olabilir aslında. Yayınlarımız birçok konuda ışık olduğu için bu konuda çözümsel, yani çözümsel bir duruma katkı sunan yayın profilinde olduğu için tabii ki bu güzel çözüm ve önerileri de söylüyoruz. Ama aldığımız duyumlar emekliye hatırı sayılır bir zamın olacağı yönünde. Yoksa çıkan enflasyon oranlarına göre bir zam emekliyi çok ama çok dipte bırakır. Çünkü emeklinin asgari ücret maaşının taban maaşının altında kalmaması gerekirken burada istediğimiz zam bile az aslında. Yani burada emeklinin maaşının taban maaşı asgari ücretle eşitlenmeli. Ama bakalım şu anda ne olacak? Bekleneni söylüyoruz. 3000 TL'lik bir artışı. Birkaç gün sonra son enflasyon rakamları açıklandıktan sonra oluşan atmosferde açıklanacak. Bakalım neler olacak. Özellikle bu artış hepimiz için önemli bir tabii ki beklenti. Yani ücret dengelerinde emeklinin yaşadığı bu dramatik durumu ne olursa olsun rahatlatma açısından çok ama çok önemli. Bakalım gelişmeler ne olacak? Tekrardan söylüyorum. Güzel haberler bekliyoruz ve bu güzel haberlerin bir an önce oluşması dileğiyle. Emekliye güzel haber, 2023 zammı en az 3000 TL. Güzel haber bu demek. Bekliyoruz. Çünkü çok müjde aldık. Sıra emeklide. Görüşmek üzere.